Merhaba, fonksiyonel antrenmanımızın üçüncüsüyle yine birlikteyiz. Her antrenmana başlamadan önce yapmış olduğum bir nabız hatırlatması vardı. Bunu yine yapıyorum ve her dersin başına mutlaka yapacağım. Çünkü bu her antrenmana başlamadan önce sizin de yapmanız gereken bir hazırlık. Çenemizin altında sol bölümde iki elimizle birlikte önce nabzımızı buluyorduk ve kronometremizde 15 saniyeyi açıyorduk. 15 saniye boyunca nabzımızı sayıp çıkan sonucu 4 ile çarpıyorduk. Bu çıkan sonuçta nabzımız eğer 60 ile 80-85 aralığındaysa evet o gün antrenmana başlayabiliriz ama 60'ın altında 80-85'in üzerinde kalıyorsa o antrenman sizler için o günlük uygun değildi. Bunları hatırlatarak dersimize başlıyoruz ve şimdi ısınmayla başlıyoruz. Al nefesini. Yukarıdayız. Ver nefes. Bir kez daha al yukarı. Ver. Ve şimdi küçük bir koşu yapar gibi başlıyoruz. Kollarını çek. Dizlerini küçük küçük yerden yukarıya çek. Temponu çok hızlı başlatma. Yavaş yavaş hareketlerimizi yaptıkça, eklemlerimiz açıldıkça vücut ısımız zaten artacak. Ve antrenmana hazır bir hale geleceğiz. Biraz daha yukarıya şimdi çekebilirsin. Topuklarını geriye doğru al. Hafif buna koşu ekleyebilirsin. Eğer dizinde problem olan varsa sadece normal çekişlerini yapabilir bu ısınma aşamasında da. Şimdi küçük küçük tempoyu biraz daha düşür. Sağ bacağını yana aç, gel. Sol bacağını yana aç, gel. Yana, gel. Yana, gel. Yana, gel. Yana, gel. Devam. Son kez. Şimdi buradan bacağını dışarıya doğru çevir. Nefes alıp ver. İç tarafa doğru çeviriyoruz. Eğer dengeyle ilgili probleminiz varsa bir yerden destek alabilirsiniz. Ve diğer bacak. Önce geriye doğru çevir. Buna biraz tabii temponu arttırabilirsin ya da daha yavaş da yapabilirsin. İçeriye doğru çevir. Şimdi ellerin göğsünde sanki kalçanla duvarı geriye itiyormuş gibi it, geri gel. İt, geri gel. Sırtında kamburunu çıkartma bunu yaparken. Sırtın hep dik dursun, kalçanı ittir, gel. Bacakların arkasında küçük bir gerilme hissediyorsun.
Şimdi kollarımı çektim. Şimdi kollarını savuruyorsun yukarıya doğru. Ve omuzlarını çevir geriye doğru. Ellerin önde. Yanlara doğru aç, göğsünü aç, öne doğru kapan, sırtını geriye al. Göğsünü aç, sırtını geriye it. Sırt kaslarının ısındığını, esnediğini hissediyorsun. Karnına bir yumruk yemiş gibi içeri kapan, açıl. 4, 3, 2, son tekrar ve şimdi yan tarafa uzan, gel diğer tarafa. Uzan, gel. Bir sağa, bir sola. Şimdi uzanırken bir ayakta parmak ucunu koy diğer tarafa. Küçük küçük dizlerinden hafif bir oturuş yapıp daha yukarıya doğru yükselebilirsin. Ve bıraktık. Bacaklarını geniş bir şekilde açıyorsun. Sağ dizimi büktüm. Sol bacağımı gergin ve küçük küçük yere oturuş yapıyorum. Şimdi aynısını sol tarafa. Sağ dizim gergin. Sağ bacağın iç kısmında hissediyorsun. Ve şimdi bir sağa oturuyorum, bir sola. Her gidişte ayaklarının iç kısmına doğru dokunmaya çalış. Hafif gövdeni çevir. Yandan yukarıya bakmaya çalış. Son 4, 3, 2, 1 ve bıraktım. Şimdi sağ ayak topuğumu yere koydum. Sol dizimi büküyorum ve parmak ucuna doğru küçük küçük uzanmaya çalış. Git, git, nefes alıp ver. Ve birazcık bekledik ve kalktım. Değiştiriyorum. Sağ dizimi hafifçe büktüm, sol ayak topuğum yerde. Sırtında kamburunu çıkartma, sırtın düz olsun. Gidebildiğin kadar ileriye doğru gidiyorsun. Kalçandan ayak bileğine kadar arka bölümde gerilmeni hissediyorsun.
Ve bıraktık. Şimdi tek dizimi büküyorum. Arkadan tuttum, hafif geriye çektim, bıraktım. Değiştir, diğeri. Tekrar bir sağ çek, bırak. Bir sol çek, bırak. Birer kez daha. Boynunu yana al. Diğer tarafa. Son bir nefesini al. Ver nefes. Şimdi ısınmamızı bitirdik. Antrenmanımızı biliyorsunuz. 5 tane hareket yapıyorduk. Her bir hareketimizi 20 saniye yapıp ikinci harekete geçmeden önce arada mutlaka bir 30 saniye dinleniyorduk. Bu şekilde 5 hareketi bitirdikten sonra 1 dakikalık uzun bir dinlenme yapıp bunu 3 set tekrarlıyoruz. Şimdi ilk hareketimizi anlatıyorum. Elim başımda oluyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta omurgamız hep sabit olacak. Yani sağa ve sola bükülmesine izin vermeyeceğiz. Dirseklerimi açık tutuyorum. Buradan sağ dizimi yandan yukarıya doğru çekiyorum. Sol çekiyorum. Sağ, sol. Gövdeni sağa ve sola bükmemeye çalış hareketi yaparken. Tempona biraz arttırabilirsin temponu. Hareketine hız ekleyip küçük bir sıçrayış yapabilirsin burada. Ama eğer tansiyon hastasıysanız veya belinizde problem varsa her seferinde vurup yukarıya fırlamak omurgamız için sağlıklı olmayacak. O yüzden küçük pozisyonda olan hareketi yapabilirsiniz. Şimdi süremizi başlatıyoruz. Hazırlandık. 20 saniyemiz var. Çek dizini. Sağ, sol. Hocalarımız arkada hareketi bütün şekilde gerçekleştiriyor. Omurgayı hiç bükme. Bacağını yukarı çekmeye çalış. Dediğim gibi tansiyonda sıkıntınız varsa sadece bacaklarınızı yanlardan yukarıya çekebilirsiniz. Ve 20 saniyemiz bitti. Şimdi ikinci hareketimizde minderimize yüzüstü geliyoruz. 30 saniyelik dinlenmemiz başladı. Siz dinlenirken biz size hareketi gösterelim. Bacaklarımızı geniş şekilde açıyoruz. Ellerimizi göğsümüzün tam yanına yerleştiriyoruz. Daha da açık olsun minderden. Karnını içeri çekiyorsun. Buradan gövdeyi yukarı kaldırıp sırtımı hissediyorum ve indim aşağıya. Tamam. Şimdi hazırız. 30 saniyemiz bitti ve 20 saniye bu egzersizdeyiz. Başladı süremiz. Yukarı, indi. Yukarı, indi. Karnını hep içeride tutmaya çalış. Hareket yaparken belinde ağrı olmasın. Sırt kaslarımızı hissetmek için yapıyoruz. Belinde ağrı olmadığı sürece temponu arttırabilirsin. Çok yukarıya kalkmak zorunda değilsin. Son 3, 2, Son tekrardayız ve bıraktık. Şimdi belimizi rahatlatmak için arada küçük bir stretch hareketi yapalım bir önceki sonraki harekete geçmeden önce. Sırtını uzat. Cat stretch, dinlen. Tekrar. Yukarı, indir. Yukarı, indir. Son bir kez daha sırtın rahatladı. Güzel. Şimdi sizler dinlenmeye devam ediyorsunuz. Bir sonraki hareketimizi gösteriyoruz. Üçüncü hareketimiz. Başım bacaklarımın arasına bakıyor. Karnımı içeri doğru çektim. Bacaklardan birini ileri doğru uzatırken diğerini kendime doğru çekiyorum. Pilates'te yaptığımız single leg stretch hareketi. Hazırız. 20 saniye boyunca bu hareketi tekrarlıyoruz. Başladık. Değiştir, uzat. Değiştir, değiştir. Nefes alıp ver. Eğer boynu ağrıyanlar varsa başını yere koyarak hareketi gerçekleştirebilirler. Karnını hissediyorsun. Ayaklarını yere değdirme. Ve bıraktık. Şimdi olduğumuz yerden yukarıya kalkıyoruz. Yine bir 30 saniyelik dinlenmemiz var. Bu 30 saniyelik dinlenmede dördüncü hareketimizi gösterelim. Şimdi gövdemizi tek tarafa çevirdik. Sağ ayağımı, parmak ucumu geriye doğru alıyorum. Sol dizim hafifçe büküldü. Gövdeyi dik tutmaya çalış. Buradan sağ bacağımı göğsüme doğru kaldırırken sol kolumu kaldırıyorum. Arkaya doğru bir nokta koydum. Hafif öndeki bacağımın üzerinde eğiliyorum. Tekrar yukarı. Sanki tek bacağınızla şöyle koşar gibi geriye ve yerden yukarı yükseliyoruz. Hazır. Süremiz başladı. 20 saniye bunu tekrarlayacağız. Çek yukarı dizini, geriye. Çek, geriye. Arkaya nokta koyduğunda topuğun yere değmesin. Parmak ucunu koy. Öndeki bacağım benim denge bacağım. Aslında vücudumun tüm yükünü burası taşıyor ve dengemi sağlıyor. Yerde olan bacağında hareketi hissediyorsun. Ve dizini her yukarı çektiğinde, bu hareketi seri yaptığında nabzının hızlanmasına yardımcı olacak. Gövdeni dik tutmaya çalış ve bıraktık. Şimdi 30 saniyelik dinlenmemiz vardı. Bu arada bir su içebilirsiniz mutlaka. Aynı hareketi diğer taraftan da gerçekleştiriyoruz. Bir nefes al. Aralarında yaptığımız küçük streçler nefesimizin daha düzenli olmasına, nabzımızın daha çabuk geri dönmesine yardımcı olacak. 30 saniyelik dinlenme aralarında mutlaka bu esnemeleri de yapalım birlikte. Omuzlarını geriye aldın, karnını içeriye çektin. Diğer noktaya hazırlanıyoruz. Bu sefer az öncekinin tersi sol bacaktı. Şimdi sağ bacağım sabit oluyor. Sol ayağımla Geriye bir nokta koyuyordum. Geriye ittirdiğinde kalçanı hisset ve buradan dizini yukarı çektiğinde çapraz kolun çapraz bacağına değecekmiş gibi düşün, koşar gibi. Hazır ve harekete başladık. Nokta, çek. Nokta, çek. Yerde olan bacağım denge bacağımdı. Dizimin içeriye doğru dönmesine izin vermiyorum. Gövdeni sabit tutmaya çalış. Hızını arttırabilirsin. Kontrolü sağlayabiliyorsan eğer. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve ilk turumuz bitti. Hemen bir nabız kontrolü yapalım. Çenemizin altında nabzımızı buluyoruz ve 15 saniye süremiz başladı. Sayıyoruz. Ve tamamdır. Şimdi 15 saniyemizi böyle geçirdik. 45 saniyelik daha bir dinlenmemiz var. Bu arada mutlaka suyunuzu için. Çok da nabzımız yükseliyorsa oturmuyoruz, ayakta geçiriyoruz bu süreyi nabzımızın daha çabuk dönmesi için. Küçük streçler yapıyoruz. Ve dediğimiz gibi streç yapmaya devam edelim. Eğer 20 ile 30 yaş arasındaki bir bireyseniz çıkan sonucunuzu, nabız sonucunuzu 4 ile çarptığınızda 160 civarıysa, yani 160'ın üzerine çok çıkmamaya çalışın. İşte ne demiştik? 30 ile 40 arasındaki bir bireyseniz eğer 150'yi geçmesin. 40-50 yaş arasındaki bir bireyseniz 140'ı geçmesin. 50 ve 60 yaş aralığında bir bireyseniz de 130'u geçmesin demiştik. Bu nabızların 5 üstü 5-6 değerler olabilir. Bunda herhangi bir problem yok. Ama siz kendinizi kötü hissediyorsanız biraz daha dinlenme sürenizi uzun tutabilirsiniz ama bu nabız aralıklarını koruyarak gidersek biraz daha kontrollü bir antrenman yapmış oluruz. Şimdi ilk hareketimizle başlıyoruz. İkinci setteyiz artık. Ellerimiz başımızın yanındaydı ve dizimi çekiyordum. Dediğimiz gibi bel fıtığı olanlar, kalp sorunu olanlar bu şekilde sıçramayı yapmayıp sadece dizlerini yandan yukarıya küçük şekilde çekişlerini gerçekleştiriyordu. Devam. Omurgayı bükme. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. 30 saniye dinleniyorduk. Bu arada mutlaka suyunuzu için. Şimdi ikinci hareketimizde yere yatıp bacaklarımızı açıp gövdemizi kaldırdığımız, sırtımız için bir egzersizimiz olan swan hareketimizi yapıyorduk. Aralarda sularınızı için.
Pozisyonunu ayarla. Ellerim minderin yanında olsun. Nefesimi aldım. Ve 20 saniye boyunca bu hareketi tekrarlıyorum. Karnını içeri çek, başladık. Yukarı, aşağıya. Yukarı, aşağıya. Yukarı, aşağıya. Burada sırtını hissediyorsun. Her kalkışta omuzlarını geriye doğru it. Belinde ağrı olmaması lazım. Yani belinden kendini geriye doğru ittirme. İstediğimiz şey kürek kemikleri geriye gitsin. Son 3, 2, son tekrardayız. Ve yine 30 saniyelik dinlenmemiz başladı. Bu 30 saniyelik dinlenmede biraz daha nabzımızın daha çabuk düşebilmesi için küçük streç hareketleri yapıyoruz. Yani pasif şekilde hiçbir şey yapmadan dinlenme çok sağlıklı olmayacaktır. Nabzınızı daha çabuk geriye düşürmeyecek. Derin nefesler alın. Acele etmeden sırtınızı yukarıya doğru kaldırın. Bir önceki hareketten sonra beliniz rahatlasın. İndirin aşağıya. Tekrar yukarı. Belinizi rahatlatın. Son bir tane daha. Bıraktık. Ve şimdi sırt üstü yatıyoruz. Karın egzersizindeydik. Boynu ağrıyanlar başını yere koyabilir demiştik. Diğerleri için de son 3 saniyemiz var ve harekete başladık. Uzat, çek. Tempolu bir şekilde yapıyorsun. Eğer birinci seti bitirdiğimizde nabızlarınız bu söylediğimiz değerlerin üzerindeyse ikinci turda hareketlerinizi biraz daha yavaş gerçekleştirin. Eğer o söylediğimiz nabızlara çıkmadıysanız bile kendinizi iyi hissediyorsanız da hareketlerdeki tempoyu arttırabilirsiniz. Ve bıraktık. Şimdi 30 saniye süremiz var, yine dinleniyorduk. Bu 30 saniyelik süre içerisinde biz de yukarıdayız. Dördüncü egzersizimize devam ediyoruz. Önce buradan başlamıştık. Omuzlarım arkadaydı. Karnımı içeriye doğru çekmiştim. Sol bacağım benim denge ayağımdı. Parmak ucumu geriye koyuyorum. Dizin içeriye doğru dönmesin bu hareketi yaparken. Hep dışarıya doğru ittirmeye çalış. Ve hazır, başladım. Dizimi çektim, çapraz kol, gövdeyi dik tut. Arkaya dokunduğunda kalçanı hisset ve harekete hızını ekle. Topuğun yere değmesin. Hep parmak ucundasın. Gövdeyi dik tut, yükselmeye çalış yukarı. Son 3, 2, son tekrar ve bıraktık. Yine 30 saniyelik bir dinlenmemiz var. Peşinden 20 saniye son tekrarımızı yapacağız ve ikinci turumuzu da bitirmiş olacağız. Her zaman diyoruz bu egzersizler biraz daha pilatesin dışında, koşu bandında veya bisiklette yaptığınız, açık havada yürüdüğünüz egzersizlerdeki gibi nabzınızı yükseltmeye yönelik olacak bir antrenmandır. Ortalama 20-25 dakika sürüyor zaten.
Kalp damar sağlığını biraz daha korumak için, nabzımızı yükseltmek veya yakımını arttırmak için uygulayabiliriz. Hazır. Sağ bacağım denge, ayağım sabit duruyor. Solla geriye bir nokta koydum ve harekete başladım. Çapraz kol, uzan. Gövdeyi hep dik tut. Kontrolünü sağladığın sürece hareketini arttırıyorsun. Son 4, 3, 2, son tekrar ve bıraktık. 5. hareketimizi de bitirdik. Yine bir nabız kontrolü yapabilirsiniz 15 saniye boyunca. Ona göre kendimizi ayarlamak için önemli. Her setin sonunda ve antrenmana başlarken bu nabız kontrolünü yapmak yeterli olacaktır. Ve 15 saniyemiz bitti. Güzel. Dediğimiz gibi bu yaşlara göre verdiğimiz aralıklardaysanız eğer bunu koruyarak devam edebilirsiniz. Hızınızı buna göre artırıp veya azaltabilirsiniz ve 30 saniyelik daha dinlenmemiz var. Şimdi 3. setteyiz. Yine en başta diz çekmelerle başlıyorduk. Bel fıtığı ve tansiyon hastaları için demiştik. Çok zıplamaları işin içine katmayalım veya dizinde problem olanlar için küçük bir şekilde çekişlerinizi yapabilirsiniz. Hazır, başlıyoruz. Ve süremiz başladı. Dizini çek. Önemli olan burada omurganı sağa sola bükmemen. Omurga hep sabit dursun. Çünkü belinizde sağlı veya sollu şekilde yerleşmiş şekilde bir fıtıklar varsa bükmek o noktalardaki ağrıyı biraz daha tetikler. Sadece dizinizi çekmeniz yeterli. Ve bıraktık. Yine 30 saniye dinlenmemiz. İkinci hareketimizde yerde devam ediyoruz. Eğer kalple yüksek tansiyonla ilgili probleminiz varsa bir yukarıda bir aşağıda olmak nabzınızın düşmesini geciktirir. O tarz durumlarda aradaki dinlenmeyi daha uzun tutup kendinizi iyi hissettiğiniz zaman yerden devam edebilirsiniz. Veya yerdeki hareketleri atlayabilirsiniz. Ellerim yanda, bacaklarımı açtım. Karnım içeride ve başladım. Gövdeyi kaldır, kürek kemiklerini arkada birleştir. İndir. Yukarı, indik. Yukarı, indik. Belinde ağrı olmuyor. Dikkat edeceğimiz nokta buydu. Karnını hep içeride tut. Bizim kadar kalkmak zorunda değilsin. Sadece küçük bir baş kaldırışla yapabilirsin bunun için. Son 3, 2, Son tekrardayız. Ve geldik dört ayak pozisyonuna. Yine 30 saniyelik dinlenmede strecimizi yapıyoruz belimizi rahatlatmak için. Yukarıya uzan. Bel kasların gerilsin. Düzelt, nefesini al. Ver nefes. Artık 3. sete geldiğinizde iyice vücut ısınızın yükseldiğini ve terlemeye başladığınızı hissediyorsunuz. Bunlar antrenmanın etkileri. Son bir tane daha. Ve bıraktık. Şimdi 3. hareketimiz için pozisyonumuzu ayarladık. Sırt üstü yattım. Başınız yerde olabilirdi boynu ağrıyanlar için. Karnımı içeri doğru çekiyorum. Bakışlar bacakların arasında ve harekete başladım. Uzat, değiştir. Bacağını uzatırken belindeki kavis büyümesin. Karnını hep içeride tutuyorsun. Güzel. 5 saniyemiz daha var. Ve bıraktık. Şimdi olduğumuz yerden kalkıyoruz. 4 ve 5. hareketimiz aynı hareketlerde. Sağ sol olarak konumumuz değişiyordu sadece. Gövdeyi çevirdik. Önce sağ bacakla harekete başlayacağız. Omzum arkada, karnımı içeri çektim. Boynum açık. Bu aralarda mutlaka yudum yudum sularınızı alın. Sol bacağım denge ayağım, bunu ayarladım. Ve sağ bacağımla geriye bir nokta koydum. Harekete başlıyorum. Çek. Arkaya çek. Uzan, çek. Gövdeyi hep dik tut. Omurga sabit. Kamburumu çıkartmıyorum. Arkaya dokunduğumda kalçamı hissediyorum. Ve öndeki bacağım hafif bükülüyor. Son 4, 3, 2, son tekrar ve 30 saniye dinleniyoruz. Omuzlarım yine arkada, karnımı içeriye çektim. Boynunu açık tut, her seferinde konumlamayı mutlaka ayarla. Bu kez sağ bacağım denge ayağımda. Bir nefes al bu arada. Ver nefesini. Tekrar. Şimdi harekete başlıyoruz. Sol ayağımla geriye bir itiş yaptım. Sağ bacağım denge ayağım. Dizinin içeri dönmesine izin verme. Hep dışarıya doğru aç. Ve şimdi çapraz kolla koşar gibi. Çek. Arkaya. Ve artık harekete hızımı ekleyebilirim. Topuğun değmesin. Topuk değdiğinde geriye doğru düşebilirsin. Bu konumlanmamızı değiştirecek.
Parmak ucu dokunuyor ve geri geliyor. Her dokunduğunda kalçanı hissediyorsun ve öndeki dizin hafif büküldüğü için bu bacağın içinde hissediyorsun, üstünde hissediyorsun. Son iki ve bıraktık. Üçüncü setimizi de bu şekilde bitirdik. Şimdi artık stretch hareketlerimizi yapıyoruz ve bugünlük egzersizimizi bitiriyoruz. Aldık nefes. Şu an nabzın çok yüksek. Biraz daha bacakları aç. Hafif bir oturuş yap, daha derin nefes al. Ver nefesini. Bir kez daha. Son tekrar. Tek tarafa uzan. Gerilmen artsın. Değiştir diğer tarafa. Ellerini arkada birleştir. Göğüs kafesini dışarı çıkart. Nefes alıp ver. Nefesini hiç tutma. Bıraktık. Şimdi bacaklarım kalça kemiklerimin genişliğinde açık. Ayak topuğumu birini yere koydum, sağ ayak topuğumu. Sol dizimi hafifçe büktüm ve parmak ucuna doğru git. Elimi ayak tabanımın altına yerleştirip kendime doğru çekiyorum. Dediğimiz gibi esneklik probleminiz varsa ya da boyunuz çok uzunsa dokunamayabilirsiniz. Ama zaten öne doğru uzandığınızda bacağınızın arkasında gerilme hissedeceksiniz. Önemli olan oradaki gerilmeyi hissetmeniz. Bu eliniz burada da olabilir, aşağıda da olabilir, hiç fark etmez. Değiştirdik diğer bacak. Tabii ben konuştuğum için nabzım size göre daha da yükseliyor. Biraz nefes nefese kalabiliyorum. Hem konuşup hem yapmak biraz zorluyor. Ama sizlerin nabzı bu kadar yükseleceğini zannetmiyorum. Aralarda siz zaten 30 saniyede full bir dinlenme gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bıraktık. Açtık bacaklarımızı. Tek dizimi büküyorum. Sağ dizimi büktüm. Büktüğümde parmak ucu çok fazla önü geçmesin. Kalçanı mümkün olduğunca geriye doğru aktar ama gövdeni daha dik tutmaya çalış. Yerde sabit olan sol bacağımda, gergin olan bacağımda iç kısmında hissediyorum gerilmeyi. Değiştir diğer tarafa. Bıraktık. Şimdi sağ ayağım önde kalıyor. Sol ayağımla geriye bir adım atıyorum ve kademe kademe adımımı daha da geriye doğru açıyorum. Topuğum yere değmeyecek. Burada dengem biraz bozulabilir. Herhangi bir noktadan destek alabilirsin veya dizini yere koyabilirsin. Dizinde problemi olanlar varsa ayakta kalıp bir noktadan destek alabilirler. Şimdi ön tarafa doğru vücut ağırlığımı aktardım. Geride kalan bacağımın kasık bölgesinde, ön bölümünde gerilme hissediyorum.
Yukarıya doğru çünkü diz çekmeler yaptık özellikle. O noktayı biraz daha uzatalım antrenman sonrasında. Değiştirdim. Diğer bacak. Sol ayağım önde, sağ ayağımı geriye attım. Küçük küçük geriye doğru adımlama yapıyorum. Öndeki dizimi büktüm. Dediğimiz gibi yukarıda kalıp da esneyebilirsiniz veya dizinizi yere de koyabilirsiniz. Öne doğru ver vücut ağırlığını. Kasık bölgesinde gerilmeni hisset. Kalktık yukarıya. Şimdi sağ kolumu uzattım. Sol omzuma doğru çektim. Sol elimi alttan geçirip dirseğimi, kolumu göğsüme doğru çekiyorum. Bıraktım. Sol kolumu uzattım. Sağ elimi alttan geçiriyorum. Göğsüme, kendime doğru çektim. Bıraktık. Al bir nefes. Ver nefesini. Başımı yana aldım. Diğer omuzumu aşağıya doğru bastırıyorum. Boynunda gerilme hissediyorsun. Diğer tarafa. Son bir nefesimizi daha aldık. Ver nefes. Ve bugünlük de herkese geçmiş olsun.